Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Haydi artı 4'te de yanmazsın ya. Şu altı kapatalım değil mi? Şurayı da kapatalım. Busları farklı farklı koy demiş. Tamam abi. Güzel. Bir tane artı 5 yaptık. Sen de artı 5 ol yavrum. Hadi bakalım. Dümdüz yardırıyor. Ben öyleyim ya. Hiç hürafe yok. Bam güm. 2 tane artı 5 oldu. Çok güzel abi. Devam ediyoruz. Peki bunlara birer tane yakmalık atmamız yok mu? Yok. Yakmalık at bence demiş. Güzel abi. Tamam, birer tane yakmalık kullanıyorum. Zaten şurada fabriğimiz çok. Busu 5 koy. Tamam abi, öyle yapacağım. 3 5. Bir tane de preview yaptım. Hadi bebeğim. Hop. Nice. Artı 6 oldu. Güzel abi. Bir tane de bundan yapıyoruz. Tamam, farklı farklı. Anvil'i kandıracağız abi. Sayı söyleyin. Sayı söyleyin bunun için. Hemen seriden. 2'yi de geçir, hepsi olur. Hadi abi. İçimden burası geldi ya. Buraya koyacağım. 4 demiş. 4. Tamam abi. 2 kişi 4 dedi. Bir preview de buna yapalım. Çok güzel abi. Artı 6 yaptık. Muhteşem. Hadi bebeğim. Sen de artı 6 ol. Yüzümüz gülsün. Hadi. Aga be, yandı ya. Şimdi. Üzmek yok. Devam. Devam abi, devam.
HB'yi 8'de bas demiş. Basma hakkına dikkat et. Yeter yeter. Basma hakkı yeter. Tamam abi. HB'yi 7'de bırakacağız. 8 denemeyeceğiz zaten. İlk önce fabriklerden başlayalım. Buradan bir 9 çıkarırsak duracağız zaten abi. Relok atarız, devam ederiz sonra. Kanka seni kim kandırdı? Fabrik 9 basarken Bursa daha iyi geçiyor diye. Kimse kandırmadı abi. Biz kendi hürafemizi yapıyoruz. Kimsenin kandırdığı yok yani. Önce MD'lere bas. Bir tane MD var zaten. O zaman şöyle yapacağız. Bir tane daha basacağız bundan. Bekle abi. Ondan sonra MD'yi 8'e atarız. Sonra buradan devam ederiz. Sonra VB'ler abi. Eyvallah, sağ olasın. Yes. Artı 8 MD bastık. Tamam mı? Devam mı abi? Aleykümselam Şahin'im, hoş geldim. Duruyor muyuz? Devam mı ediyoruz abi? Onu söyleyin. Şahin'im hoş geldin bu arada. Devam demiş. Tamam abi, bunu basmıyoruz. Bu duracak. Fabriklerden bir tane 9 almanı istiyorum. Cidden o kadar söyledik sana, inşallah zarar etmesin. İnşallah abi, bakalım. Fabriklerden devam ediyoruz değil mi abi? VB'lerden devam et demiş. Etmeyeceksin inşallah. Dualar seninle demiş. Eyvallah abi. İnşallah bakalım. VB'lerden devam et demiş. Bilemedim şimdi ya. Ama VB8 çok güzel para ediyor abi burada. Abi devam edeyim. Ben bildiğimi yapayım da. Şansımız artık.
VB'ler at, daha sonra bırak fabrikayı. Tamam abi, o zaman senin dediğin olsun. Tersten başlıyorum. Bu arada buz kutucuk söyleyebilirsiniz abi. Herkesin şansını deneyebilirim. Yazın. Hadi kemik. Bir tane yandı. 5 demiş. Tamam abi, deneyelim. 5. Benim uğurlu sayım 7'dir. İnşallah abi, bakalım. Ondan sonra 10'a koyacağım abi sırayla. 10 yok ki oğlum ya. Beni trollemeyin. 10 diyor ya orada. Ben de diyorum 10. kutucuk nerede? Benim uğurlu sayım 7 demiş. Tamam abi. Şuraya koymayı düşünüyordum da buraya koyulmaz bu abi. Devam ediyoruz. Hadi be, bir tane 8 VB burada muhteşem olur ya. O da geçmedi abi. 6 koy demiş Baturay. Tamam abi, 6'ya koydum. Bir de Raptor geçecek hissediyorum. İnşallah, hadi bakalım. Ah, o da yandı. 8 slottan şaşmayacağım dayıcım demiş. Tamam, 8'i de deneyelim abi. Şansın yokmuş Baturay. Hadi 2 son demiş. Hadi kemik. Bir tane fabrik sıkıştırmak istiyorum araya. Hadi bebeğim. 3 kere preview yap. 2 salla demiş. Raptorlara yollamaya bak bence, artı 6 onlar çünkü. Tamam, bu fabrikten sonra Raptor deneyelim.
3 kere preview yap, 2 salla demiş. Tamam. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Hakkım nasıl bitiyor ya? Hakkım nasıl bitiyor abi? 31 tane değil mi? Hayır, 31 kere basmadım. Ha, Hellblood'lara bastık. Ah. Tamam abi. Sıkıntı yok. Devam. Şimdi başladık abi. Devam. Durmak yok. Bunları bir önden yakıyoruz şimdi. Bunları yaktık. Şimdi Raptor mu basalım, fabrik mi? Bence Raptor'u basalım. Biraz önce bunu deneyecektik çünkü. Hadi bebeğim. Raptorlardan sonra fabrikleri deneriz. Ondan sonra VB'leri 3'e koy demiş. Geçecek. Tamam lan, 3'e koyacağım. Al. 1 VB sonra Raptor demiş. Yo, VB'lerin 8 olursa daha çok para ediyor. Raptor 7 az para ediyor abi. Hop. Gitti. İteme bastıktan sonra item verdiği yere sürekli tıkla. Tamam. Yani şuraya mı tıklayayım? Hadi bebeğim. Gel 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 gel. Tıkladım bak. Gel hadi. Gel. Yok, olmadı. Yok yukarı. Ha, şuraya diyorsun. Tamam. Hadi ya, bak burası şanslı yerim. Lan 9 fabrik geçse yine kârdayız ya. 3 GB yapıyor bu. Kârda değiliz de kurtarıyoruz en azından.
Hadi bebeğim. Hadi. Yok. Galiba batıyoruz ya. Aynen abi. Bir fabrik geçerse şu da artı 6 olduğu için kârdayız. Ama ben inanıyorum ki ya 9 olacak bu ya da şunlardan birini geçirmemiz lazım yani geçecek. Hadi bebeğim. Gel bebeğim. Gel envantere. Gelmedi. Sen bir git duş al dostum. Alakası yok be. MD'yi bastık abi bak. Abi Hellblood'u basacağım. Hatta bir tane Weapon Breaker deneyeceğim ondan sonra. Hadi be güzelim. Güldür yüzümü ya. Hadi. Bu geldi diyor. Hadi. <laughs> Batışlardayız. Abi geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. 7 Hellblood geliyor abi. Geldi. Geldi abi geldi. Mal geldi. Ananı avradını. Batıyoruz. Batıyoruz batıyoruz. Evet geldi diyor. 7'ye atarken 7. slota koy demiş. 8'e atarken de 8'e mi koyalım abi? 9 MD 9'a MD at demiş. Tamam abi yürüteceğim yürüteceğim. İnşallah basarız şunu da. Bunu 8 yapmazsak bittik biz ya. 3 GB zarar oluyor o zaman. Kuruya kalmış vücutta. Ah be Şahin'im. Şahin'im, fakirin yüzü gülür mü? Gülmüyor işte. Garibanın yüzü gülmüyor. Güldür güldür. Bastım abi. Bakmıyorum artık ya.
Battık battık. DG bir 8 MD bastık. Bu da 2 GB desen 4. 5 6 7 3 GB zarar demeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi artı 9'a MD deneyeceğiz. Bakalım geçecek mi? Ya Allah.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Tabi ben 9 MD'den önce bir 8 MD istiyorum diyecektim. 7 MD oldu. Devam ediyor muyuz arkadaşlar? 7 MD oldu. Devam mı, tamam mı? Busumuz eksik kalacak çünkü. Bu kalacak büyük ihtimal. Ne diyorsunuz? Var oğlum işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devam demiş. Tamam o zaman basıyoruz. Devam abi. Bunu basmayacağız o zaman.
I said I'm moving too far.
Ya da fabriği basmayacağız 9'a. Fabriği mi basmayalım, MD'yi mi? Hangisini basmayalım? Yakup hoş geldin bu arada.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're
Hadi abi şuradan bir 8 MD alsak üf diyorum.
and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best.
Hadi bebeğim.
We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon. Rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me.
7 buz 3 trina 9'a atarken demiş.
Them amateurs have to leave. Yeah, shooting, yeah, shooting, yeah, shooting.
Olur, olur. Zurnanın zurt dediği yerlere geldik. O da gitti. 4'e busu, 7'ye Trina'yı koy. Tamam abi. Hadi bebeğim. Sen gel lan. 8 WB gel lan. Hadi. 4 E busu, 7'ye Trina'yı koy. 4 buz, 7 Trina. 9 olur mu be? Hadi ya. Ya geçerse dedi. Hadi bebeğim. Yandı abi. Battık. Geçmedi maalesef. Peki şunu direkt boost'la 8'e atmadık mı? Bence attık. Dedim reis demiş. Canımız sağ olsun ya. Sıkıntı yok. Şu kalanı Trina'sı sallamamız yok mu? Sallayalım hemen. Hemen. Söyle. Söyle neni. Bus yeri söyle neni. Bus yeri söyle seri. Neni. Busu nereye koyayım söyle. Ben asla seçim yapamam. O zaman benim dediğim yere koyuyoruz abi.
Oba, bu da yandı. Elde var 0. Evet abi. Bu videomuz da böyleydi.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost.